Arkadaşlar, e, Fiesta servisinden e, sizlere bugünkü konumuz powerşift şanzıman, kuru kavramalı olan powerşift şanzımanımızın anlatımını e, yapacağız. Bu sistem nasıl çalışır? Bunlarda titreme oluşuyor e, ilk kalkış esnasında. E, bu titreme neyden kaynaklı yapılıyor? Neyden kaynaklı oluşuyor? Bunların e, birebir şimdi göreceksiniz. Şimdi değerli arkadaşlar, aracımızdaki kavrama, yani baskı balata budur. Bu kuru kavrama sistemindeki, kuru kavrama şanzımanındaki olan e, baskı balatadır. Bunda iki tane baskı balatanın birleşmesini düşünün. E, kavramamız budur. Şimdi şöyle içerisine gelmeden önce, içerisine gelmeden önce şurada görmüş olduğunuz robotlar vardır. Burada bir ve şu şurada, şunu da çekelim. Burada iki tane robotlarımız vardır. Ve bu robotlarımız şu bölgelerde takılıdır ve iç kısmında çatallarımız vardır. Şunlar çatallardır. Bu robotlar çatalları hareket ettirerek vites değişimlerine sebebiyet verir. Bu bir. İkincisi, bu bizim bilyamızdır. Şöyle şu bilyadır. Bunu kenara ayırıyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, aracımızdaki ilk kalkışta titreme sebebiyeti niye? İşte bakın, gördüğünüz gibi şu iç kısımlarında bakın toz oluşuyor. Bakın görüyor musunuz tozları? Bu toz baskı balatadan kaynaklı. Havalandırma, e, şanzımanın havalandırması iyi olmadığından dolayı e, bu dışarı bu tozu atamıyor ve atamadığı gibi de bu sefer içeride titreşime sebebiyet veriyor. E, bunlar da söktüğümüz zaman çatallara dikkat etmemiz gerek. Çatalları çok iyi temizlenmesi lazım. Çatlak, kırık vesaire varsa çatalların değişimi gerekli. Ee, ve kavramımızı zaten değiştirmek zorundayız. Ee, burada e, diğer bir durum ise bu yarısında dişli vardır, yarısında kavrama vardır bu şanzımanın. Ee, bunlarda herhangi bir yağ değişimi yoktur, bilginiz olsun. Ee, topu topu zaten bir litreye yakın yağ vardır. Ee, diğer bir işlem ise şayet buradaki e, en iyi nokta temizliği iyi yapılması lazım. Temizlik çok iyi yapılması lazım ve yeni kavrama takılması lazım. Ee, bu robotların o geçtiği bölgeler çok iyi temizlenmesi lazım. Başka da bunlarda pek bir sıkıntı yok. Ee, bütün anlatacağım bu kadar. Bu şanzımanımız e, kuru kavrama powerşift şanzımandır.
Kalkışlarda titreme yapar. Titremeden kaynaklı bu şekilde sökülmek zorundadır. Ee, he, e, şimdi arkadaşlarımız sorabilir. Ya usta, kavramayı değiştirdikten sonra yine titreme yapıyor mu? Arkadaşlar evet yapıyor. Ama bu belki bir sene sonra, belki iki sene sonra, ha bazen hiç yapmayabiliyor ama hele ki araçta L P G var ise şayet hani titreme e, oluşabiliyor ileriki vakitlerde. E, bütün anlatacağımız bu kadar. E, ekstra sorularınız varsa alt kısma doğru yazarsınız. E, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Fiesta servisinden saygılar, sevgiler efendim.